Selamünaleyküm ve bitti. Ee, evdeki doğal ürünlerden sabun, nemlendirici ve göz çevresi. Hmm, posalarını bile atmadım. Onları da kendim için sonra kullanacağım. Maske olarak kullanabilirim. Yani e, sürüp bekleyip yıkayabilirim. Şimdi sabunu o kadar güzeldi ki anlatamam. Çok hoş oldu. Ee, sabunu yirmi dakika beklettim sadece ve dehşet bir sonuç yani. Nasıl söyleyeyim, bir, bir ton açı verdi diyeyim, ben esmerim zaten. Hani ama beyaz tenden de hoşlanıyorum. Beyaz olmak güzel bir şeydir herhalde diye düşünüyorum. Sabunun içinde patates ve pirinç lapası var. Tabii onları süzmesi, keten tohumunu süzmesi falan işkence resmen ya. Keten tohumu zaten süzülmüyor. Ay, incecik tellerle saatlerce uğraş falan. Sabunun köpük gibi bir kıvamı var. Nemlendiricinin böyle jel gibi, keten tohumundan dolayı ve nişastadan dolayı herhalde, patates nişastasından dolayı jel gibi bir kıvam var. Göz çevresi kremi de aynı. Üçünün karışımı olduğu için zaten hepsinin karışımının kaynatılmasından sonra ortaya çıktığı için o da değişik bir şey. Bu da gördüğünüz gibi atmıyoruz. Klasik Türk milleti şampuanın dibine su ekler kullanır. Sonra yani e, aslında evde yapılmayacak bir şey değil. Biraz uğraştırıyor yani. Benim kaç saatim aldı? üç saatim aldı. Ama değer. Ha, bunlar e, uzun süreli kullanımı olmuyor. En fazla on beş gün. Dolapta bekletirsek o da. Ton açıklığı muhteşem güzeldi. Yani e, üç saatte değer, dört saatte değer. O kadar çok pahalı ürünler kullanmıyorsunuz. Cildinizin ne sorunu varsa kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu ana maddeler cilde hiçbir şekilde zararlı değil. Patates, yani yiyebildiğiniz şey zaten niye cilde zararlı olsun ki? Patates ve keten tohumu. Nemlendiricisi biraz bal mumu eklediğim için herhalde böyle bir türlü bir şey his bırakıyor. Onu da yirmi dakika sonra yine yıkamanız gerekiyor ılık suyla, az bir şekilde. Parmak ucuyla böyle e, gördüğünüz gibi köpük hemen cilt tarafından emiliyor.